Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi beşte, e, bir kadro kurma görevlerinden Benzema'yı tamamlayacağız arkadaşlar. E, izlediyseniz yayında doksan sekizlik Ribery'i yaptık. İzlemediyseniz de yayınlar bölümünden tekrardan tekrarını izleyebilirsiniz. Şimdi Benzema ne istiyor bir önce ona bakalım. doksan istiyor, seksen sekiz istiyor, doksan istiyor. Şimdi doksanla başlayalım ve Tots istiyor bu arada arkadaşlar. Carvajal oradaki Tots'a dahil olur mu? Bilemedim. Veron'u da diğer doksana kullanacağım. Carvajal dahil olmadı Tots'a. Var ki olur herhalde ya. Bu haliyle doksan bir oldu zaten arkadaşlar. Ama şöyle yaparsam doksana düşürürüz. Bu görev tamamlanmış oldu. Sırada bir diğer doksanlık görev ve burada Tots yok arkadaşlar.
doksan iki olmuş. O zaman şunu değiştirelim. doksan bire düştü. Şimdi doksan oldu. Gönderebiliriz. seksen sekizlik bir kadro lazım arkadaşlar. Hemen şuradan yine başlıyorum. Bir tane Fransız oyuncu bulalım. Griezmann var ama yüksek biraz. Bu şekilde burayı da gönderiyoruz arkadaşlar. Karim Benzema kadromuzda.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.